Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün fitness ve spor dünyasının en çok konuşulan ama bazen de yanlış anlaşılan takviyelerinden birini, glutamini ve kas kütlesini artırıp artırmadığını konuşmak için buradayız. Yanımızda yine çok kıymetli konuğumuz sevgili diyetisyen Saniye Anne var. Saniye Anne, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Aslı'cım. Davetin için çok teşekkür ederim. Glutamin, evet, özellikle sporcular arasında çok popüler. Ancak faydaları konusunda doğru beklentilere sahip olmak ve bilimsel gerçekleri bilmek çok önemli.
Saniye Anne, hemen konuya girelim. Glutamin nedir ve vücudumuzda doğal olarak bulunur mu? Yani sadece bir takviye mi yoksa temel bir yapı taşımız mı?
Saniye Anne, glutamin vücudumuzda en bol bulunan aminoasittir. Proteinlerin yapı taşıdır ve kaslarımızda yoğun olarak bulunur. Aslında vücudumuz glutamini üretebilir. Ancak stres, hastalık veya çok yoğun egzersiz gibi durumlarda vücudun üretme kapasitesini aşabilir. Bu durumlarda koşullu esansiyel hale gelir. Yani dışarıdan alınması gerekebilir.
Peki, o zaman ana sorumuza geçelim. Glutamin takviyesi doğrudan kas kütlesini artırır mı? Spor salonlarında sıkça kas yapmak için glutamin kullan tavsiyeleri duyuyoruz. Bu doğru mu?
Aslıcım, bu konuda yaygın bir yanlış algı var. Glutamin takviyesi çoğu kişi için doğrudan kas kütlesi artışına, hipertrofiye neden olmaz. Yani doğrudan kas inşa edici bir etkisi yoktur. Protein tozu veya kreatin gibi değildir. Eğer zaten yeterli protein alıyorsanız, glutaminin kas kütlesini arttırmada ek bir faydası bilimsel olarak kanıtlanmamıştır.
O zaman sporcular neden glutamin kullanıyor? Eğer kas yapmıyorsa başka ne gibi faydaları var da bu kadar popüler oldu?
Glutaminin faydaları daha çok iyileşme, recovery, bağışıklık sistemi desteği ve bağırsak sağlığı üzerinedir. Kas iyileşmesi ve yorgunluk azaltma. Yoğun egzersiz sonrası kaslardaki glutamin depoları tükenir. Takviye almak bu depoların daha hızlı yenilenmesine yardımcı olabilir. Bu da kas yorgunluğunu ve ağrısını azaltabilir. Bağışıklık sistemi desteği. Yoğun antrenmanlar bağışıklık sistemini geçici olarak baskılayabilir. Glutamin, bağışıklık hücreleri için önemli bir yakıt kaynağıdır. Bu da sporcuların hastalıklara karşı direncini arttırabilir. Bağırsak sağlığı. Bağırsak hücreleri için ana yakıt kaynağıdır. Bağırsak bariyerinin bütünlüğünü korumaya yardımcı olarak sızdıran bağırsak sorununu azaltabilir. Yani daha çok antrenman sonrası toparlanmayı hızlandırmak, yorgunluğu azaltmak ve bağışıklık sistemini desteklemek için kullanılır.
Özellikle yüksek performans sporcuları veya ciddi kalori açığı olanlar için bu etkiler daha belirgin olabilir. Peki glutamini doğal yollarla hangi besinlerden alabiliriz? Yani takviye almadan da yeterli glutamin almak mümkün mü?
Kesinlikle Aslıcım, mümkün. Glutamin, protein açısından zengin birçok besinde doğal olarak bulunur. Hayvansal kaynaklar: kırmızı et, dana kuzu, tavuk, balık, yumurta, süt ürünleri, özellikle peynir altı proteini, whey protein.
Bitkisel kaynaklar: lahana, ıspanak, pancar, fasulye, mercimek, tofu. Eğer dengeli ve yeterli protein içeren bir beslenme düzenine sahipseniz, vücudunuzun glutamin ihtiyacını genellikle karşılamış olursunuz.
Peki eğer bir kişi glutamin takviyesi kullanmaya karar verirse hangi dozda ve ne zaman almalı? Yan etkileri veya uzak durması gereken durumlar var mı?
Glutamin genel olarak sağlıklı bireyler için güvenli kabul edilir. Dozaj, genellikle günlük beş on gram dozajları kullanılır. Yoğun sporcular için bu miktar biraz daha arttırılabilir. Örneğin on beş yirmi gram, ancak her zaman bir uzmana danışılmalıdır. Zamanlama.
Antrenman sonrası hemen, yatmadan önce veya öğün aralarında alınabilir. Antrenman sonrası almak kas toparlanması için, yatmadan önce almak ise büyüme hormonu salınımı ve bağırsak sağlığı için faydalı olabilir. Yan etkileri: Aşırı yüksek dozlarda nadiren mide bulantısı, karın ağrısı, şişlik gibi sindirim rahatsızlıklarına neden olabilir. Kimler uzak durmalı? Böbrek veya karaciğer hastalığı olan bireyler glutamin takviyesi kullanmadan önce mutlaka doktorlarına danışmalıdır. Saniye Anne, glutamin konusundaki bu kapsamlı bilgileriniz için çok teşekkür ederiz. Peki izleyicilerimize vereceğiniz son ve en önemli mesaj ne olurdu?
Aslıcım, anahtar mesaj glutaminin bir mucize değil, ancak doğru kullanıldığında faydalı bir destek olabileceğidir. Kas kütlesi artışı için birinci odak noktanız dengeli, yeterli protein içeren bir beslenme ve düzenli etkili antrenman olmalıdır. Glutamin bu temel direklerin üzerine eklenerek toparlanmayı ve bağışıklığı destekleyebilir. Takviye kullanmadan önce her zaman bir uzmana danışın ve kendi vücudunuzu dinleyin.
Saniye Anne, gerçekten çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle. Glutamin hakkında kafamızdaki birçok soru işaretini giderdiğinizden eminim. Sevgili izleyicilerim, bu bilgileri hayatınıza uygulamayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıya bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.